Sevgili Ahmet Sonuç'un yani Jahrein'in sorusunu da bir alayım.
Sesimden de anlayacağınız üzere koronadan hala kurtulamadım. Fiziksel olarak gelip sorularımı orada soramadım ama uzaktan Antalya'dan sorularımı yöneltmem için Oğuzhan sağ olsun yardımcı oldu. Benim sorularım iki tane. İkisi de aslında HDP'nin kendisiyle değil, Gergerlioğlu'nun kendisiyle alakalı. Ona şunu sormak istiyorum öncelikle. Açık bir şekilde PKK'lı teröristleri desteklediğinizde dahi size karşı çıkanları faşizmle itham edip ifade özgürlüğünüze tecavüz edildiğini iddia ediyorsunuz. Ben sizi sert bir dille eleştirdiğimde ise ifade özgürlüğüme saygı duymayıp beni mahkemeye verdiniz. Bunu neden yaptınız? Ayrıca avukatınız benden kriminal bir şahıs olarak bahsetmiş. Ben hayatımda kimseye zarar vermedim ya da zarar veren insanlarla yan yana asla bulunmadım. Avukatınız bu açıklamayı neye dayanarak yapmıştır? İkinci sorum da şu. Oğlunuz FETÖ kelimesinin bir nefret söylemi olduğunu iddia ediyor. Siz de FETÖ'nün artı ve medya ayağı olan Bold Medya'nın farklı Twitter Space'lerinde boy gösteriyorsunuz. Yorumcu olarak katılıyorsunuz. Aynı şekilde Türkiye Cumhuriyeti'nden düşman, terörist başı Abdullah Öcalan'dan da önderlik olarak bahseden Kürdistan'ın Sesi adındaki terörist Twitter hesabının da space'lerini hiç kaçırmıyorsunuz takip ettiğim kadarıyla. Belli ki Türkiye Cumhuriyeti ve devletinden nefret ediyorsunuz. Var olmasa daha iyi olduğunu düşünüyorsunuz. Peki neden inanmadığınız ve yıkılmasını istediğiniz bu devletin organlarından birisi olan hukuku mesela beni dava etmek için kullanıyorsunuz? Ya da neden bu devletin erk makamı olan milletvekilliğini istismar ediyorsunuz? Neden Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile alakalı kurumları rahat bırakıp elinize bir silah alıp üstünden siyaset yaptığınız cesetler gibi dağa çıkmıyorsunuz? Kolay gelsin.
Teşekkürler. Teşekkürler. Kendisine de geçmiş olsun. Korona olmuş. Uzaktan iletmiş size soruyu.
Şimdi soruyu soran yayıncı keşke ifade özgürlüğüne saygı gösterebilseydi. Ben avukatım aracılığıyla kendisi hakkında da suç duyurusunda bulundum. Çünkü baştan sona hakaret dolu ifadelerle şahsıma yönelik beyanlarda bulundu. Mahkeme buna karar verecek. Ben ifade özgürlüğünden yanayım ama kimseye de hakaret etmem. Hakaret edildiği zaman da sessiz kalmam. Hiç de kimse karşımdakine de zarar vermem. Mahkemeye koşarım. Yapacağım budur. Ve bahsedilen tartışma Aynur Doğan konseriyle ilgili olmuştu. Aynur Doğan konseri yasaklanmıştı. Ve bu yasağı sahiplenmişti kendisi. Ben de az evvelden beri Kürtçe konusunda ne sıkıntı var, Kürtler ne yaşadı da sıkıntı var diye sorup duruyorsunuz ya. Aynur Doğan konseri Kocaeli'nde yasaklanmıştı arkadaşlar.
Aslında Aynur Doğan'ın Kürtçe şarkı söylemesi değil de Abdullah Öcalan'ın posterinin önünde şarkı söylemesi insanları şey yapmışlardı.
Yok. Şu çözüm süreci sırasında böyle bir şarkı söylemiş. Bu ayrı bir olay. Şu anda Derince Belediyesi organizasyonunda Kürtçe bir konser verecekti ve şarkıları da çok beğenilen şarkılar. İdeolojik şarkılar da değil. Çayırova Belediyesi'nde Don Quixote isimli Cervantes'in eseri Kürtçe olarak oynanacaktı. O da Derince Belediyesi'nden ilham alarak o da yasaklandı. Şimdi arkadaşlar Kürt meselesi nedir diye soruyorsunuz bana. İşte 2022 ve Kürtçe konserler yasaklanıyor.
Daha nasıl Kürt sorunu olmasın?
Arkadaşlar bir saniye, biliyorum ne söyleyeceğinizi. Sanırım şuna tepki gösteriyorlar. Gerçekten bu ara AKP döneminde çok fazla festival, konser iptal ediliyor. Ama sanırım bu yanlış olan sistemin mağduriyetinde biz hariç, yani festivalleri iptal edilen Türkler hariç herkes kullanıyor. Sanırım onlara biraz tepki gösteriyorlar.
Bir gün bile kimseye hakaret etmedim ve kimseye de bir silah doğrultmadım. Sırf sözlerimle bu yasak yanlıştır dedim. Başka her konuda da böyle yaptım. Ama bakın çok açık net bir durum var. Kürtçe konser yasaklandı ve biz de bunu eleştirdik ve buna dair hiçbir anlamlı cevap veremedi. Ben Derince Belediyesi'ne sordum. Çayırova Belediyesi'ne de sordum. Hiçbir cevap gelmedi. Bir anlamı yoktu çünkü. Kürt meselesi nedir diye soranlara en başta zaten Kürtçenin uğradığı bu ihlaller başlı başına dev bir Kürt sorunudur. İkinci soruyu cevaplamadım daha. Ben her yayın organında da yer alırım. Farklı yerlerde bana televizyonlar, radyolar, medya buyur gel burada şu konuyu tartışacağız diyor. Ben kimliğine bakmıyorum. Sağdan sola tüm medya organlarında doğru bulduğum görüşlerimi söylüyorum.
Ki şu anda Babala TV'desiniz. Yani aslında benim bu kanalı açtığım günden beri size eleştirdiğim videolarıma dolu bu kanal.
Evet. Evet, tabii olabilir.
Siz bitirdiyseniz hemen başka bir soruya geçeyim.
Ben bu tür mecralarda yer almamın nedeninin ifadeyi özgürce beyan etme isteğim olduğunu söylüyorum.
Bravo.